Şofben nasıl bağlanır, nasıl monte edilir, sıcak soğuk su hortumu nasıl takılır, tüm detaylar açıklamada, takip edin. Nasıl yapılır diye sorma, kendin yap. Aura şofben kurulumu, Aura marka şofben kutu açılım montajı detayı ile ilgili videomuza hoş geldiniz. Bu videoda herkesin merak ettiği tüm sorulara cevap bulacaksınız. Şofben kabini nasıl açılır, hangi tarz kablo kullanmalıyım, kablo renkleri neyi temsil eder, sigorta kaç amper kullanmalıyım, duvar delme, conta, soğuk su girişi, sıcak su çıkışı, duş başlığı, askı aparatı ve kullanımı ile ilgili tüm detaylar, tüm soruların çözümü bu videoda. Şimdiden iyi seyirler diliyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen. Şofbenimizi çıkarttık. Kullanımı montaj kitapçığı yüzeysel göstereceğim. Bu elimde görmüş olduğunuz duş başlığıdır.
I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today.
Şofben hortumu tek parça halinde gelir. Musluğa, bataryaya uzak ve yakınlığına göre bu hortumu ikiye bölüp kullanabiliyorsunuz. Bu parçalar duş başlık, askı aparatı ve aksesuarlarıdır.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Markası Aura, modeli 105A5 modeldir. 3 kademeli 7000 watt'tır. 5 emniyetli, çift termostat sistemi bir cihazdır. 4 litre su haznesi mevcuttur. Şofben düğmesi ısıtma derecesini burada manuel ayarlayabilirsiniz. Bu alt kısımda mavi ok ile gösterilen işaret musluktan gelen soğuk su giriş kısmıdır. Kırmızı ok ile belirtilen işaret ise sıcak su çıkış kısmıdır. Bu parmağımla göstermiş olduğum vida şofben ön yüzü açma vidasıdır. Bu iki vida rezistansı içten sabitlemiştir. Köşelerde bulunan bu vida boşluk çıkıntıları duvara monte etmek içindir. 4 adettir, her köşede bir adet mevcuttur. Bu kısım kablo kanalıdır. Duvara mevcut kablomuzu bu kanaldan geçirip bu kısımda kabloyu içeri alıp cihaza bağlıyoruz. Sağ ve sol kısım kablo hangi yöndeyse cihaza o yönden bağlayabilirsiniz. Gelelim şofbenimizi açmaya. Yıldız tornavida yardımıyla ön kabini açıyoruz. Sonraki aşama kesinlikle zorlama yaparak açma çekme yapmayın.
Düz uçlu bir tornavida yardımıyla düğmenin alt kısmına koyup düğmeyi yukarıya kaldırıyoruz. Yerinden çıkmasını sağlıyoruz. Düğme iç kısmı kesik boru sistemi olduğu için geçmeli modeldir. Dikkat edeceğiniz geçmeli kısmın yerine tam oturabilmesi için videodaki gibi uygulayın. Daha yakın çekim yapıyorum ki detayı fark edebilirsiniz. Birçok kişi zorlayarak bu düğme ve geçme kısmını bozuyor. Sistemli işlem yaparsanız zarar vermeden çıkarıp takabilirsiniz. Düğme çıkarmadan kesinlikle kabini zorlayıp çıkarmaya çalışmayın. Kabine ve düğme kısmına zarar verirsiniz. Şofben üst kabini çıkarıyorum.
Is this really happening? I can't be too sure, but one
Gördüğünüz gibi iç aksamda şofben elektrik tesisatı klemense bağlanmış. Öncelikle mevcut duvardaki kablomuzu bu kısımda geçirip kabloyu bu vidalı olan kablo emniyet kısmından önce geçirip sonra sıkıştırıyoruz. Dikdörtgen şekliyle belirtmiş olduğum yerdeki klemenslerden kahverengi olan kablo faz, üstünde L harfi yazmaktadır. Orta kısım sarı yeşil kablo topraklama kısmıdır. Üzerinde işaret mevcuttur. Mavi renk kablo ise nötr kablosudur. Üzerinde N harfi mevcuttur. İkinci el şofben takarsanız dahi kablo uçlarının nereye bağlı olduğunu mutlaka inceleyin. Yanlış bağlamayın.
I can't believe it's true.
Bu led ışıklar 1, 2, 3 kademe ışıklarıdır. Düğmeyi çevirdiğimizde yanan ışıklardır. Bu hortum su tahliye hortumudur. Örnek duvara bu şekilde montaj yapacağınız şofben kablo sağ kısımdaysa bu taraftan alıp bu kısımdan geçiriyoruz. Sol kısımda ise bu taraftan alıp bu tarafa geçiriyoruz. Bu kanalın olmasının en önemli özelliği kablo bu kısımda kalıyor ve cihaz duvara tam oturuyor. Sağlam oluyor, sallanma olayı olmuyor. Burada gördüğünüz gibi kabloların aynı renk gelecek şekilde klemense takıyoruz. Bunları bilmezseniz dahi şofbende klemensin üst kısmındaki yerlere bakarsanız klemenslerin üst kısmındaki yerde L kısmı faz, orta kısımdaki şekil topraklama, N harfiyle gösteren ise nötrdür.
The other 11 give something from nothing. Life lessons come one.
Bu kısımlar duvara monte edeceğimiz vida yerleridir.
Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Cihazı kapatıyoruz ve düğme kısmı iç dişliğe göre ayarlayıp kapatıyoruz. Bu poşette montaj aksesuarları mevcuttur.
Elimdeki ürünler elektrikli şofben kilitleme somunudur. Somun eklemeyi unutmuyoruz. Tüm parçalara bu şekilde uygulama yapıyoruz. Su akmasını engellemek için özellikle.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward.
Bu elimde mevcut 4 adet dubel ve vida mevcuttur. Öncelikle darbeli matkap ve altılı delme ucu ile duvarı delip dubelleri koyduktan sonra şofben arka kısmını koyup vidalıyoruz. İşlem bitince ön kabini kapatıyoruz. Bu elimde 2 vida ve 2 dubel ise duş başlık askı aparatı montajı içindir. Duş askı aparatı başlık tutucu özelliği mevcuttur. Duvara monte ediyoruz. Bu gösterdiğim kısımlardan vidalıyoruz. Bu elimde görmüş olduğunuz hortum sıcak soğuk su şofben hortumudur. Elektrikli şofben kilitleme somunu hortumu başlık kısmını hortumdan geçiriyoruz. Sonra bu hortumu bu kısma koyup çeviriyoruz. Koruma dişliler üst kısımda kalacak. Tamamen oturduktan sonra ara sıkma aparatını sıkıyorum.
Never could have moved away, but now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah.
Bu kısım sıktıkça alttaki dişliler ile sıkılıyor ve hortumu tamamen sarmış oluyor. Su sıçramasını engelliyor. Bu kısımlara conta koymayı unutmayın. Hortumu takıyoruz, iyice sıkıyoruz. Bunun diğer ucunu da banyo bataryasına montaj yapıyoruz. Soğuk su girişi bu şekilde yapılıyor. Sıcak su çıkış kısmında aynı şekilde işlem yapıp sıkıyoruz. Conta takmayı ihmal etmiyoruz.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons.
Gönderilen su borusu istediğimiz ölçülerde ayarladıktan sonra kesmemiz daha mantıklıdır. Sıcak su çıkışını da duş başlığına bağlıyoruz. Bu kısımlara da conta koymayı ihmal etmeyin. Bu şekilde şofben kapalı oluyor. Birinci kademeye aldığımızda 1 ile belirtilen ışık yanacak. İkinci kademeye aldığımda alt kısımdaki ışık yanacak. Üçüncü kademeye aldığımda ise ışıkların ikisi birlikte yanacak.
Eski bina dairelerde genellikle sigorta takılıyor ama yeni dairelerde şofben için özellikle çekilmiş olan kablolar vardır ve sigortalar takılıdır. İsterseniz siz kendiniz kontrol edip mevcut olan sigorta yüksek amperde değil düşük amperde ise bunu 32 amperlik bir sigortayla ya da 40 amperlik bir sigortayla değiştirebilirsiniz. Eğer kablo çekimini bu hattan yapacaksanız en yakın bu hattan alıp tek damar yani antikron kablo kullanmanız gerekmektedir. Kablo kalınlığı minimum 2,5 ya da 4 olabilir. Sıra geldi şimdi kurulum tanıtım kitapçığının detaylı videosuna. İkinci el şofben alan ya da takan kişilerde bu kullanım kılavuzu olmadığı için öneriler, güvenlik önlemleri, şema kurulum detayı yakın çekim yapıyorum. Muhtemelen sizlere faydası olabilir. Buradan da videoyu durdurup detaylı tüm yazıları okuyabilirsiniz. Şimdiden iyi günlerde kullanın. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen.
Ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.